Ben aslında soru cevaptan ziyade sizin neler bildiğinizi merak ediyoruz.
Olduğum için.
Çocuklarıyla ilişkileri nasıldı? O geceye dair neler söylemek istersiniz?
Çok kötüydü. O zaman başa dönelim. Başa dönelim.
Tamam.
Çok kötüydü. Aşırı çok kötüydü. Yasaklı madde kullanıyordu kızım. Hatta Ferdi Bey'in dediği doğrudur. Bununla ilgili adli soruşturma, hatta satıcılıktan dava görüldü. Nasıl sonuçlandı onu bilmiyorum. Çok da irdelemedim açıkçası. Fakat ben Güllü ablanın sadece Tuğyan'ın bir şeylerden uzaklaşması için bir ay kadar benim yanıma yolladığını, hatta o sırada bazı operasyonlar yapıldı. Destek olduk birbirimize çünkü gerçekten abla kardeş gibiydik. Hani yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Hani helal hoş olsun her şey tabii ki. Maddi manevi her şeyimizi paylaşırdık. Hani Güllü abla o sıra arabası yoktu. Benim arabam onda kaldı bir müddet. Yani aramız o kadar iyiydi. Ama büyük bir tabii.
O kadar çok samimiydiniz. Peki oğluyla arası nasıldı?
Çok kötüydü. Çok kötüydü.
Hayır, neydi ama kötü olarak?
Kimse...
Sonuçta ergen tabii ki, yaşı da genç çocuklar hani bütün annelerin de hani arada kavga ettiği, tartıştığı olur ama.
Hayır hayır, öyle bir durum yoktu. Güllü ablayı sadece para için kullanıyorlardı. Bakın bundan 10-15 sene önce reklam amaçlı söylemiyorum ama bir YouTube'dan, bir TikTok'tan, bir oradan buradan para kazanma olayı yoktu. Bir Spotify yoktu. Bir müzik dinleyince insan...
Marka vermeyelim isim vermeden.
Yok yok, marka, amacım marka vermek değil.
Biliyorum.
Sadece anlatayım diye.
Biliyorum.
Ecem, bak bunu söylemek istemiyorum ama TikTok olmadan evvel Güllü beni ödemeli bile aradı, biliyor musun?
Biliyorsunuz.
O kadar zor durumdaydı.
O kadar parası yoktu.
Bak yani bunları çok
Evet.